Hepinize selamlar, saygılar. Ben Ali Acar. Bugün sizlere Tokyo'yu anlatacağım. Tokyo, Japonya'nın başkenti ve dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri. İlk bakışta çok yoğun ve karmaşık gibi görünse de aslında oldukça düzenli ve sistemli bir şehir. Her şeyin bir kuralı var. Her şeyin bir işleyişi de var. Tokyo'nun en dikkat çekici yönlerinden biri gelenekle modern hayatın iç içe olması. Bir sokakta yüzlerce yıllık bir tapınak görebilirken birkaç adım sonra dev ekranlar, neon ışıklar ve teknoloji mağazalarıyla karşılaşabiliyorsun. Bu zıtlık şehri ilginç ve farklı kılıyor. Şehir hayatı çok hızlı. İnsanlar işe yetişiyor, trenler dakikası dakikasına çalışıyor ve kalabalık hiç azalmıyor. Buna rağmen Tokyo'da bir düzen hissi var. Kalabalık olmasına rağmen kaos yok. Herkes kurallara uyuyor ve bu da şehir yaşamını daha akıcı hale getiriyor. Tokyo aynı zamanda teknolojiyle çok iç içe bir şehir. Robotlar, akıllı sistemler ve gelişmiş ulaşım ağı günlük hayatın bir parçası. Özellikle metro ve tren sistemi dünyanın en gelişmiş ulaşım ağlarından biridir. Yemek kültürü de Tokyo'nun önemli bir parçası. Sokak lezzetlerinden lüks restoranlara kadar çok geniş bir yelpaze var. Küçük bir dükkanda bile çok kaliteli yemekler bulmak mümkün. Özetlememiz gerekirse Tokyo, kalabalığı, disiplini, teknolojisi ve geleneksel yapısıyla dünyada eşi benzeri olmayan bir şehirdir. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanalımda bunun gibi daha fazla videolar var. Videoyu beğenip kanala abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.